Diyor ki ben salona bir kamera, e, salonda bir kamera vardı. Bu kamerayı ben orada temizlik yaparken süpürge makinesi her taktığımda o kamerayı söküyordum. Yani bazen çıkarıyordum diyor. E, o kamerayı da e, bazen e, fişten çektiğimde Güllü Hanım onu geri fişe takardı diyor. Sonrasında takardı. En son on gün önce, yani Güllü Hanım ölmeden on gün önce bir temizlik yaptığını söylüyor. O zaman fişten çektim diyor. Ee, yani on gün boyunca onun takılmamış olması mümkün değildir tarzında Sevilay Yılman'ın bir yorumu var Engin.
Hı hı.
Yine bir diğer iddia, yine temizlikçi hanımefendinin Sevilay Yılman'a söylediği, camın önündeydi diyor Tuğyan'ın odasındaki yatak. Ee, beni ya beni atacak ya kendini atacak gibi bir e, endişesi varmış herhalde. E, hatta oradaki cama da korkuluk yaptırmayı düşünüyormuş. E, o yüzden e, o korkuluğu yapamamış. Yatağı da sağa doğru bu bizim en son gördüğümüz görüntüye kendisi çektirmiş. Dün konuştuğumuz iddialar bunlar. Merve Hanım demiş ki Fırat niye bu kadar yavaş konuşuyor demiş. Ben
Merve acaba Fırat o?
mizacım bu ya.
Avukat Merve Hanım değildir değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar Fırat'ın az önce e, bahsettiği bu kameranın fişinin çekilme olayı zaten bir, bir buçuk hafta önce falan konuşulmuştu Fırat. Hatta hatırlıyorsan kendi aramızda da konuşurken demiştim ki en son temizliği yirmi gün önce yapıyor eve temizlik için gelen hanımefendi. E, ve güvenlik anlamında bu kadar e, titiz olan, hassas olan Güllü'nün yirmi gün boyunca o kameranın fişini tekrar takmaması gündem olmuştu. Bu eleştirilmişti. İmkansız diyorlardı yani Güllü. E, iki altlı üstü iki tarafa da güvenlikli kapı taktıracak. Evin her yerini güvenlik kamerasıyla donatacak. E, ve sürekli izlenecek onlar. yirmi gün önce temizlik yapılıyor, fişi çekiliyor, bir daha takılmayacak. Yani gerçekten de zor bir ihtimal gibi görünüyor. yirmi gün. Yani yirmi gün içerisinde illaki birileri bakmıştır, girmiştir, o kameranın kapalı olduğunu görüp e, çok büyük bir ihtimal arkadaşlar fişini tak, takmaları gerekiyordu. İşte iddialar o yöndeki ne olduysa oldu. O gün, olay günü ve ondan çok kısa bir süre önce o fiş çekildi. Ama benim araştırdığım kadarıyla ve dinlediğim kadarıyla Fırat, e, detaylı bir incelemenin ardından o da ortaya çıkıyor zaten. Kamera ne zaman kapanmış, kamera üzerinde nasıl işlemler yapılmış. Ha, illegal bir şekilde onlarla da oynama yapılıyor mu? Tabii ki yapılıyor. E, buna zamanları, imkanları var mıydı, yok muydu bilmiyorum. İşte orada devreye ne giriyor Fırat? Tekrar başa dönüyoruz. Bize kızıyorlar diye cam kırığı, cam kırığı niye konuşuyorsun? Başa dönüyoruz tekrar. Yani olay yerine camı kırıp içeriye giriyorlar emniyetin izniyle. Ee, içeride ne olup bittiğini kimse bilmiyor. Taziye diye giriliyor.
Bir de Fırat, onunla ilgili benim merak ettiğim bir şey var. Ee, şimdi tam hafızamda canlanmadı. Bizi izleyenler de yardımcı olursa. Eve Tu-, Tuğberk niye giriyordu?
Anahtar olmadığı için giriyor.
Anahtar olmadığı için. Normalde mevcut bir anahtar var mı yoksa parmak iziyle mi giriliyor?
Anahtar kart sistemi varmış. O da içeride kalmış dedikleri o.
Ha, sonra içeriye girip kartı alıyor tekrar o şekilde. Ya merak ediyorum, acaba o güvenlik şirketiyle iletişime geçildi de e, parmak izi güncellendi mi, değiştirildi mi veya şifre değiştirildi mi, öğrenildi mi, güncellendi mi? E, o, onu da merak ediyorum yani. Bence hassas bir konu. Evet Fırat, e, daha sonra ne oldu dünkü yayında?
Ya aslında aslında genel özetlerden biri o. Yani biz sonrasında dünkü yayında intihar iddiaları üzerine, yani aslında Merve Hanım'ın dillendirmeye çalıştığı o intihar iddiaları üzerine ilk gün, o olan yaşandığı gün hangi televizyona kimler ne şekilde katıldı, neler söyledi, onu burada biraz tartıştık. Ee, ilk gün bunu Deniz Hanım T V sekizde ve Kanal D'de, aslında Beyaz T V'de falan da Arto'nun programında, e, sık sık bu dillendirildi intihar iddiası.
Hı hı.
Ardından da Yağız Bey sabah saatlerinde, e, çok erken bir saatte annesinin kendi sosyal medya hesabından, Instagram üzerinden bir video paylaştı ve o videoda bir intihar olmadığını söyledi. Sonraki günlerde ortaya çıkan bu ifadelerde de gördük ki Yağız Bey'in ifadelerinde bir annesinin intihar etme olasılığının olmadığını, annesinin camı açmaya çalışırken camdan aşağı düştüğünü, e, ve o sesinde cam sesi olduğunu, e, söylediğini, e, iddia ediyor.
Fırat bir saniye sana bir mikrofonumu değiştirdim. Sesin geliyor mu şu anda?
Şu an az geliyor.
Cızırtı oluyordu. Şimdi değiştirdim. Tekrar bilgisayar aldım.
Şu an iyi.
Fırat, e, orada verdiğin detay çok önemli. E, şimdi burada bir çelişki var. Tuğberk ilk verdiği, yani yaptığı o video, yayınladığı videoda çok net bir şekilde bunun intihar olmadığını dile getiriyor. Doğru mu?
Tabii tabii. Ben bulayım o, ben, ben bulayım sana o.
Şu an E, şu anda bulursak iyi olur. Ablasının avukatı da intihar olduğunu söylüyor. Yani bir yanda oğlu var. Kendisinden çok emin. Diğer tarafta avukatı var. İşte kendi canına kıydığını belirtiyor. Güllü'nün. Yani böyle bir ihtimalden söz ediyor. E, o zaman burada bir fikir ayrılığı yok mu? İkisi de gayet kendinden emin, kendinden net. O videoyu bulursak izleyelim bence.
Tabii.
Yani Fırat
Yok, video, videonun, videonun ötesinde o in-, şeyi de bulmaya çalışayım ben. Hani o ifadesini de bulmaya çalışayım ben.
Olur olur. Arkadaşlar Fırat, izleyenler vardır sürekli takipçilerimizden. Ya defalarca dile getirdi ya burada. Dedi ki ya arkadaş ortada bir intihar e, haberi var. İlk düştüğü gün bu haberi kim yaydı? Niye bunun üzerine gitmiyorsunuz?
Gittiler ama işte, eee, farklı bir şekilde gittiler. Yani gerçekten çok çelişkili. Önce zemin kaygandı dediler.
Bak. Evet. Şu, şurada e, oğlunun e, ifadesini Onedio'dan aldım.
Evet.
Dün de Milliyet'ten almıştım. Burada diyor ki ben annemin alkolün, etk-, alkolün de etkisiyle camı açmak istediği sırada ayağının kayıp düşmüş olabileceğini düşünüyorum. Bir de annem alkol içtiğinde dengesi kaybolur, yere düşer. Ben annemin intihar veya başka bir şekilde düşmüş olacağını düşünmüyorum diyor.
Çok güzel. Bir, annesinin intihar, eee, canına kıyma, eee, girişiminde bulunmadığını söylüyor. İkincisi, başka bir şekilde düştüğünü söylüyor. E, yerlerin kaygan olduğunu söylediniz Tuğberk. E, bu da raporlandı, çıkmadı. Geriye ne kalıyor? Ne kalıyor Fırat geriye?
Yani ya itilme kaldı ya başka bir şey zaten.
Yani ve bunu Tuğberk'e, Güllü'nün oğluna söylüyoruz.
Eğer bir şeyse.
Yani bunu bizlerin veya kamuoyunun soruşturmaması lazım. Defalarca söyledik. Defalarca söyledik. O odada iki kişi var. Bütün çelişkiler onların üzerinde. Aslında Tuğberk'le ilgili herhangi bir çelişki yok. Tuğberk'le ilgili tek çelişki, tek soru işareti ya eve girişi, camı kırıp eve girişi. Onun dışında zaten fazla gündeme gelmedi.
Hı hı.
Ama evde iki kişi var. Biri sürekli ifadelerini değiştiriyor. Diğeri zaten konuşacaktı. İfadesini değiştiren ablan onu konuşturmuyor. Ya ortada böyle bir çelişki var. Nitekim TÜBİTAK'ta iş bitiyor Fırat.
Evet, yani oradaki asıl kritik olaylardan birisi TÜBİTAK. TÜBİTAK bir ses analizi yapacak doğru ama aslında seslerin işte kime ait olduğunu, e, oradaki etkinliklerin hemen hemen hepsini öğrenmiş olacağız. Bu arada bir şey dikkatimi çekti.
Tabii, tabii.
Geçen Ferdi Bey de paylaşmıştı.